Kuşçu Dazı'nın zirvesinden herkese selam gönderiyoruz. Şu anda Hassa ve Dörtyol sınırları içerisinde bulunan Çardak Yaylası'nın üstündeki Kuşçu Dazı zirvesinden merhaba diyoruz. Evet, şu anda zirveden aşağıdaki Deliçay Havzası üzerindeki bulutları görüyorsunuz. Ve hemen arkamda işte Mığır zirveleri. Ve bu yüzeye döndüğünüzde de Keldaz zirvesini, bulutların hemen üstünde de Keldaz zirvesini görüyoruz. Kuşçunun Dazı bugün harika. Hava da güzel, rüzgar da yok. O yüzden Kuşçu Dazı zirvesinde dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi size bir sürprizimiz var efendim. Evet, burası Mığır zirveleri görüyorsunuz. Ama buranın ne olduğunu tahmin eden var mı? Evet, doğru tahmin, Çardak Yaylası. Şu anda Kuşçu Dazı zirvesinden Hassa ilçemize bağlı Çardak Yaylası'nı görüyoruz. İşte Çardak Yaylası ve aşağıda da Hassa ve ovaları. Karşı bulutların kırmızı olan yerlerde Suriye toprakları. Kuşçu Dazı zirvesinde dolaşıyoruz. Şu anda saatlerimiz yaklaşık 18.30'u gösteriyor. Biz bu saatte hala buradayız. Bu geceyi de burada saat 12'ye kadar kalmayı planlıyoruz. Buradan size gece görüntülerini de aktaracağız. Amanosların zirvelerini dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anda Kuşçu Tepesi ya da Kuşçu Dazı zirvesi olarak bilinen zirvedeyiz. Aşağıdaki bu görmüş olduğunuz şehir Hassa, HATAY ilimize bağlı Hassa ilçemiz. Birazcık yaklaştırmaya çalışacağım ama yine de flu bir şekilde de olsa şöyle görünüyor. Evet, neden flu derseniz bol sis var çünkü o sisten dolayı da bu şekilde görünüyor.
Şu an zirvedeyiz. Kuşçu Tepesi'nin zirvesinde, en üst noktasındayız. Güneşin doğduğu yer Akdeniz, İskenderun Körfezi ve Dörtyol. Yine bu körfezin bu kısmında da yine Arsuz, İskenderun buralar var. Şu bulutların altı da deniz. Ama tabi sisten dolayı bunları göremiyoruz. İşte Kuşçu'nun zirvesinden şu anda Keldas zirvelerine bakıyoruz. Şurada ileride hemen arada görebiliyor musunuz? Çok flu. Orada da Düziçi, Osmaniye Düziçi'nde Amanosların en yüksek zirvesi olan Düldül var. Kısacası burası merkezi bir nokta. Bu noktada zirvede dolaşıyoruz. Şu karşı Kızıllığın altı da Suriye sınırı ve Suriye toprakları. Amanoslar HATAY, Hassa, Kuşçu Tepesi ya da Kuşçu Dazı zirvesinden sizlere şimdilik selam gönderiyoruz.
Güzel bence. Güzel, böyle de olabilir. Ha, çekiyor mu?
Bugün Kuşçu Dazı'nda konuklarım uzaklardan geldiler. Bunlar kuş arıyorlar. O yüzden de kafiyeli olsun diye Kuşçu Dazı zirvesine getirdim ya da Kuşçu Tepesi'ne getirdim. Şimdi tam uyum oldu. Evet, kuşçular Kuşçu Tepesi'nde, Amanos Dağları'nın Kuşçu Tepesi'ndeler. Şu anda tekrardan gösterelim. İşte arkamızda burası Keldas, Akdeniz. Şöyle gösterelim, Akdeniz. Yine burası Dörtyol'a bağlı Mığır zirvesi. Ve arkamda Hassa, Suriye Dağları. Kısacası biz kuşçu arkadaşlarla birlikte zirvede, Kuşçu Dazı zirvesinde dolaşıyoruz. Onlar kuş arıyorlar. Ben de onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Amanos Dağları'nı amaç tanıtmak. Bizi takip edin. Kuşçularla birlikte Kuşçu Dazı zirvesindeyiz. Kuşçunun Dazı'nda akşamı yaptık. Arkadaşlarımız zirvede hala dolaşıyorlar. Bu ara size şehirlerin ışıklarını gösterelim efendim. İşte karşıda İslahiye'den başlayarak bu şekilde Akbez, bu küçük Hassa'ya bağlı kasabalar, köyler. Şu görmüş olduğunuz seri şekilde ilerleyen beyaz ışıklar, bunlar Suriye sınırımız. Şu görmüş olduğunuz beyaz ışıklar Suriye sınırı. Peki Hassa nerede derseniz işte Hassa. Hassa da burada. Zoomladığım için biraz size bulanık gelebilir. Şöyle geriye çekeyim. İşte Hassa burası. Peki Hassa'nın haricinde nereler görünüyor? Yine Hassa'ya bağlı köyler ve ileride Kırıkhan ve yine Suriye sınırındaki ışıklarımız görünüyor. Ve zirvede aşağıya doğru Çardak yaylamız ışıkları yandı. İşte Çardak yaylamız. Ben taşların üzerinden yürüdüğüm için size taş sesleri de geliyor bu ara. Çünkü burası her yer yassı kayrak taş kaplama. İşte Çardak yaylamızın da ışıkları yandı. Biz hala zirvedeyiz, onu söyleyelim. İşte Çardak yaylamız ve Mığır zirvemiz. Dörtyol bu alanda ama sisten dolayı göremiyorsunuz. Karşı dağlar yine aynı şekilde kırmızılıkların altında kaldı Toroslar. Burası da Keldaz ve zirvesinin olduğu alanlar. Bu sisin çöktüğü yerde Deliçay Havzası, derin bir vadi. Evet, Kuşçu Tepesi'nden, Kuşçu Zirvesi'nden sizlere selam gönderiyoruz efendim. Biz burada gece saat 12'ye kadar kalacağız. Arkadaşlarımızla birlikte endemik bir kuş arıyoruz. İnşallah onu bulacağız. O yüzden de biraz saatlerin ilerlemesini bekliyoruz. Çünkü bu kuşumuz gece çıkıyor. İnşallah bugün buluruz onu. Bizi takip edin. Bugünkü video klibimizin adı Kuşçu Tepesi'nde gecelemek olabilir. Neden dersen şu anda saatlerimiz 20'yi geçiyor. Şu alanda görmüş olduğunuz, şöyle gösterebilir miyiz? Evet, burası Sırapınar. Bu görmüş olduğunuzda Bağrı Açık Yaylası. Net bir şekilde ışıkları görünmeye başladı. Tabi ortada Deliçay Havzası var. Sis kapladı her yere. Aşağıdaki dağları gösteremiyoruz, vadinin içindekileri.
Kuş arayan bilim adamlarıyla birlikte Kuşçunun tepesindeyiz Amanos Dağları'nda. Şu anda evet, kuşun sesini veriyorlar ki gelsin fotoğrafını çekebilelim diye. Şu anda saatlerimiz 22'yi gösteriyor. Zirvede kuşları kaydetmeye çalışıyoruz.